Merhabalar Jundo ailesi ve network marketing sektöründeki kıymetli liderlerimiz. Ben Hülya Zilgin, Jundo Pharma Satış Eğitim Müdürüyüm. Dün akşam sevgili Ercan Hocam'la, yani Ercan Telci ile birlikte Jundo Pharma ekiplerine, yüzlerce lidere dokunabilmek amaçlı bir söyleşi gerçekleştirdik. Ve dün akşamdan beri ekiplerimizde inanılmaz bir motivasyon, inanılmaz bir farkındalık ve inanılmaz bir enerji var. Sevgili Ercan Hocama bu enerjiyi sağladığı ve kendi deneyimlerini, bilgilerini, o muhteşem enerjisini bizlerle paylaştığı için çok çok teşekkür ediyorum. Bugün sevgili Jundo Pharma liderleri güne bambaşka uyandılar. Aldığım geri bildirimler, beni bu kadar mutlu eden geri bildirimler bu şekilde. Nasıl bambaşka başladılar? Çünkü içlerindeki o girişimci ruhu hatırlayıp neler yapmaları gerektiğini, ki kaldı ki bunları çok iyi biliyorlar, neler yapmaları gerektiğini tekrar hatırlayıp bugün bunu gündeme getirmeye karar verdiler. Bu kararlılığı, bu farkındalığı ve bu muhteşem enerjiyi bize yansıttığı için sevgili Ercan Telci'ye ve her zaman yanında olup onu destekleyen güzeller güzeli eşi Yeşim Telci'ye çok teşekkür ediyorum Jundo Pharma adına. Tekrar yeni bir eğitim ya da yeni bir söyleşide görüşmek üzere.